Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, selamünaleyküm. Arkadaşlar ya <laughs> sonunda var ya, Instagram'da patlatmışsınız. Günde 10 tane soru geliyor. Herkese cevap vermeye çalışıyorum bir şekilde. Sünnete uymaya çalışıyoruz. Sünnet seneyi takip etmeye çalışıyoruz. Çünkü sünnette ne diyor Peygamber Efendimiz? İnsanlara yardımcı olmaktan çekinmeyiniz, geri adım atmayınız diyor, değil mi? Biz de sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dilimiz döndüğünce 25 yıllık tecrübeyle. Bugünkü konumuz, bak burada 20 tane motosiklet var. Haklısınız. Daha piyasada satın alan, doğru düzgün kullanan yok. İşte bizlerin çevremiz sayesinde sürekli motosikletlere maruz kalıp kullandığımız için bunları dilimiz döndüğünce 25 yıllık tecrübeyle harmanlayıp anlatıyoruz. Merak ediyorsun. Evet, anlatmışım ya. srv 250'yi sana bir videoda anlatmışım ama hala haklısın. Mesaj atıyorsun. Abi gittim bugün alacaktım, geri döndüm, alayım mı? Ya buna sen karar vereceksin. Ben sana bir anlatayım, tamam mı? Bak ben sana bugün Dark Flag 500'ü de anlatayım benden. Bendarak'ı da anlatayım. Musattileri de hemen ya anlatmayayım, karşılaştırayım. Ya neyin nesi iyi, neyi neden alman gerektiğine sen karar ver. Tamam, ben sana bugün Royal Enfield'e de değineyim o soranlar için. Renegade'ler, Vulkan S'ler, QJ srv 550'ler, RKS SRV'ler, Meteor 550 Royal'ler, Benelli 502'ler, Bendarak'lar, Dark Pow'lar, Kaizen'ler, Milano'lar, S400'ler, Musatti'ler, Kawasaki'ler, hepsinden sana kısaca bahsedeyim. Kıymetli arkadaşım, tamam mı? Peki şimdi biz şöyle bir ele alalım öncelikle ya. Yani 250 cc klasman sana yeterli geliyor mu? Eğer yeterli gelmiyorsa burada bu listeden şu motosikletleri sana ayırmak zorundayım. S400 Milano'nun. Eğer 250 cc sınıfı sana 20-22 beygirlik motosikletler yetmiyorsa S400'ü bir ayıralım. S400'ü denemelisin. Benda Dark Flag 500 tadından yenmeyecek inanılmaz bir motosiklet. Biraz değineceğim. İnanılmaz bir motosiklet. Yani böyle biniyorsunuz, bir tur atıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya tarla yok muydu la? Tarlayı satayım da şunu alayım diyorsun. Dedirtiyor. Ama mantıklı olmak lazım. Çok pahalı. Ben açıkçası garibandan yanayım. Ne bileyim A101'de kasada çalışan arkadaşımdan yanayım. Ne bileyim daha yeni öğretmen olmuş da işte 35 lira maaşla hayata tutunmaya çalışan insandan yanayım. O yüzden prim vermek istemiyorum. Yüksek rakamlı motosikletleri satın almıyorum. Koleksiyonuma da koymuyorum. Arkadaşlar lafı uzatmayalım. Şimdi burada benda Dark Flag'i ayıralım tabii ki, bu efsane bir şey. Burada Benelli 502 C'yi o inanılmaz performansla, o racing duruşuyla bir ayıralım yani, değil mi burada? İşte bak mesela Meteor 350 Royal Enfield'ın. Ben onu ayırmıyorum 350 cc olduğu halde. 250 cc klasmanında sana karşılaştırabilirim. Tamam mı arkadaşlar? Ha Bendarak'ı aslında ayırmak lazım. Çünkü 30 beygir güç var.
Yani gerçekten benim için yıldız sporcu bu arkadaşlar. Benim için Messi de bu, Ronaldo da bu. Yani ben ayrı bir yerde tutuyorum ama fiyat olarak Ronaldo değil. Maalesef Sabri bile değil. Sabri'yi severim bu arada. Selam. Şimdi arkadaşlar ilk önce motor bloğu olarak bir başlayalım. Bakalım. Şimdi motor bloğu denince burada bir QJ, RKS srv 250 vs var arkadaşlar. Motor bloğu denilince üzerinde tamam endişelisiniz, yeni bir marka, sizi anlıyorum ama QJ motor biliyorsunuz arkadaşlar sadece motor üreten bir firmaydı ve senelerce QJ motor birçok markaya motor bloğu üretti, şanzıman üretti arkadaşlar. Statör üretti bu, ya konjüktör üreten bir marka bu. Dolayısıyla QJ motor özellikle üzerindeki SRV'nin motor bloğu dünyada birçok motosiklet üzerinde Racing'de de kullanılmış, Maxi Scooter'da da kullanılmış bir motor. Kendini kanıtlamış bir motor. Benim ona güvenim var. Tabii ki içerisinde bir değişiklik yapmadılar. Benim ona bir güvenim var. Dolayısıyla ben bu motor bloğuna güvenirim. Ama fiyatı çok mu? Fazla abi, ne yaptınız ya? 210 bin liraya bugün 2007 model koskoca klimalı Starex alınıyor Hyundai'nin ya. Karavan yapıyorsun yani. Kusura bakma, ne yapıyorsun? Abarttın gittin. Motor bloğu olarak şimdi burada bir benda rock var 250. Yıldız. Yıldız, Rockstar. Pink Floyd veyahut ne diyeyim Steve Vai yani bu. Anladın mı? İnanılmaz bir şey benda rock. Gerçekten o egzozun üzerindeki kalite bile beni cezbetti. Arkadaş hiç mi böyle egzoz, yani nereden bağlanır, susturucu vidası nerededir, alttan bir klips yok mu, hiçbir şey yok. Dümdüz geliyor böyle. Motor bloğunda hortumlar vesaireler, deposunda kablolar bilmem neler, işte kilometre saatinin altında saçma sapan küçük zırıldayan vidalar falan yok. Benim gönlümü kazandı. Bunu da buradan motor bloğu olarak benda kalitedir diyorum. Benda Dark Flag'se kalitenin üstünde. Yani benda Dark Flag abi Honda'yı neredeyse diyelim yani yaklaşmış. Şimdi arkadaşlar burada hemen Milano'da Kaizen, Dark Pow, Milano S250. Bakın bu üçünün de motor bloğu aynı. 335 bin liralık saçma sapan fiyatı olan bir Dark Pow'un da motor bloğu 225 bin liralık bir Milano 250 ile aynı motor bloğu var. Birbirinden farklı değil. Kaizen'in motor bloğu. Aynı beygir, aynı statör, aynı konjektör, aynı karbüratör. Enjektör ne karbüratör. Aynı beyin vesaire. Tamam mı? Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani nasıl abi peki? Motor bloğu da Musatti'nin başka bir marka böyle tamam son 4 senedir işte Avrupa'nın bir takım ecnebi memleketlerimizde, tamam mı? Bir takım Şeyde işte Asya'daki ülkelerde zaten 4 senedir kullanılan bir motor bloğu var üzerinde. Bu da kendini bir tık böyle kanıtladığını, çok özür diliyorum, 2 yıldır kullanılan bir motor bloğu var. Ha, QJ gibi de değil. Tamam mı? Kullanılan bir motor bloğu var. Fena bir motor bloğu değil. Güzel, kuvvetli, sağlam olduğuna inanıyorum. Şöyle gözlemlerim ve o gelen kulağıma ses tecrübesiyle sağlam olduğuna inanıyorum. Yalnız bir takım böyle motor bloğuna bağlanan vidalarda bir kalitesizlik var. O hoşuma gitmedi sadece. Bunu da söylemek isterim arkadaşlar. Gelelim Benelli 502C'nin motor bloğuna. Efsane. Taş gibi. Kıramaz. Al balyozu eline. Motoru kıramaz. Tipini beğenmiyor. Orası ayrı. Tamam mı? Ha, Meteor 350 Royal'ın motor bloğuna geliyorum. Bak bu motosikletler içerisinde. Tamam bak Vulkan S'i ayırıyorum. O başka bir şey. O başka bir şey. Onu bunlarla karıştırmayın. Vulkan S altın değerinde. Hemen sana söyleyeyim. Ben burada Meteor 350 Royal'in motor bloğunu sana geleceğim. Buradaki hemen hemen en böyle demiri kaliteli alüminyum sağlam olan değil. Basit bir motor türü hala üzerindeki. Ve böyle işte buradan Ağrı Dağı'nda geziyorsan, oradan işte Nemrut'a geçsen, oradan Toroslara aksan, güven bu motorun motor bloğuna. Eğer yolda seni bırakırsa bırakmaz, sen kendin bile bunu tamir edebilirsin. Ve bu motosikletin motor bloğunu Yozgat Akdağ Madeni'ndeki Ahmet amcaya götür. Sadece bloğunu diyorum bakın. Tamir edebilir. Şanzımanını açıp oradan işte contasını değiştirebilir. Bu anlamda güzel. Ha ben beğendim mi? Bak bu Meteor 350 Royal Enfield o işte 2012-2015 o eski Royal Enfield'lardan değil. Bunu unutma. Hani şöyle düşün. Porsche'nin işte bir değil mi 911'i var böyle gerçek Porsche. Bir de 4 kapılı işte falanca Panamera üretmiş. Biraz daha ne böyle halka yönelik. İşte Mercedes'in bir E kasası var. Gerçek Mercedes. Bir de işte A diye bir kasa çıkarmıştı. Memurlar da Mercedes'e binebilsin diye gibi. Bu da işte Meteor'un yani Royal Enfield'in gerçek kalitesi değil. Tam olarak eski kalite değil. Daha böyle sanayi, daha sürümsel bir kalite. Orta sınıfın üstünde bir kalite yapmışlar. Diğer taraftan Renegade'nin motor bloğu güzel arkadaşlar. Yani burada ben kiminle Benda Rock'la yarıştırırım yani. Renegade'nin motor bloğu, şanzımanı vesairesi de gerçekten kaliteli. Aynı zamanda Royal Enfield gibi git Mersin'deki, Tarsus'taki Cemil Usta'ya yaptır yani. Tamam mı arkadaşlar?
Buradan hemen geçelim. Burada hangi motosiklet çok konforlu? Arkadaşlar konfor deyince burada Musatti Kaizen'i ben bir ayırayım 250 sınıfında. Gerçekten eğer sen artçı ile gezmek istiyorsan buradaki en konforlu motosiklet Musatti Kaizen'dir. Kaizen bir yol motorudur, bir konfor, bir dik duruş, bir rahatlık motosikletidir arkadaşlar. Onun üzerine tasarlanmış, onun üzerine yapılmış manevreler vesaireleri mükemmel motosiklettir. Bunu hepsinden ayırıyorum arkadaşlar burada. Diğer tarafta konfora geleceksek çok ilginç bir şekilde kötü Nevada. Neden artık kötü diyorum? Çünkü fiyatını çok yükseltti. Nevada eşinizle, nişanlınızla veyahut işte kıymetli bir dostunuzla, arkadaşınızla, bir hanım kızımızla gezebileceğiniz, bir efendime söyleyeyim akrabanızla onu yormadan artçıyla gezebileceğiniz ender motosikletlerden artçı için çok ilginç bir şekilde. Peki burada başka rks SRV'de artçı için ben fena olmayacağını düşünüyorum. Milano 250'nin artçısı kesinlikle rahat edemez. Benelli 502C'nin artçısı artçı olduğuna pişman olabilir. Ben artık artçı olmayacağım diye meydanlara çıkıp isyan bayrağı da açabilir. Söyleyeyim yani, onu söyleyeyim. Vulkan S'in artçısı fena değil. Bunlara nazaran bir tık daha, iki tık daha iyidir. O da artçı koltuğundan ötürü değil. O inanılmaz, o çukurları emebilen, absorbe edebilen arka ve ön amortisörleri sayesinde. Benda Dark Flag 500 efsane. Ya Benda Dark Flag 500 nesin sen ya? Yani artçıya çok çok yer olmamasına rağmen arkada air süspansiyonlar olan, havalı ön amortisörleri olan, çukurları böyle tıkı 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 hallediyorsun gibi, beşik gibi yiyebilen, aynı zamanda sert, o sertliği de aşırı derece hissettirmeyen kıymetli bir motosiklet arkadaşlar. O taraftan geçiyorum. Musatti S400'de artçı beklemeyin. Dark Power'un artçısı inanılmaz rahat eder. Ama ilginç bir şekilde yine de burada Kaizen daha rahat. Bakıyorsun Dark Power inanılmaz artçıda efsane konfor sunmuş. Araba gibi bir şey değil mi? Goldwing gibi bir şey değil işte. Arkadaşlar tecrübeyle sabit. Kaizen daha konforlu. Geçiyorum arkadaşlar. Bendarak'ta pek bir yani artçıyla çok fazla bir konfor yok ama diğerlerine göre de konforludur yani. Kaizen'den bir tık az konforludur. Nevada'dan bir tık az konforludur. Neye geçelim dostlarım burada başka ya? Ya neyi anlattık? Kafam karıştı böyle. O kadar çok şey anlattık ki. Şimdi hemen diğer taraftan parça sorunu olur mu olmaz mı noktasında Benelli parçalarını tedarik ediyor. 15 gün içerisinde parçaya ulaşabiliyorsun. Mondial Nevada parçalarını tedarik ediyor. 20 gün içerisinde sana parçaları ulaştırabiliyorlar. Bazen böyle çok kritik işte Bazen arka ABS'sinde falan 2 ay bekleyenler olmuş olabilir. Ortalama bir ay içerisinde gelir. Kawasaki Vulkan S'te de 20 gün 25 gün sürebilir arkadaşlar. QJ srv 550 ST'de yani bunda çok süreceğini zannetmiyorum. Çünkü muadili 3 tane daha böyle toplamda 3 marka. Bakın aynı hepsi QJ'den geliyor değil mi? RKS de SRV yaptı. Efendime söyleyeyim ismi aklıma gelmeyen bir marka daha işte. Kafam karıştı. Aynı motor bloğu. Yani 3 tane motosiklet var. Motor bloklarına kadar aynı. Sadece beygirleri farklı. Blok çapları farklı. Bu ne demek? Bundan bulamazsan A'dan, A'dan bulamazsan B markadan aynı parçayı bulabilirsin demek. O anlamda bir avantaj sağlıyor arkadaşlar. Renegade 250'lerin parça sorunu yaşatmıyor pek. 10.000 kilometre kullanan arkadaşımızın başına bir şey gelmemiş. Bu da dolayısıyla parçası da işte lazım olursa sen kendin yurt dışından bir ayda getirttirebilirsin diye düşünüyorum. Renegade'lerde tam olarak kendini kanıtlamış bir şey var mı yok. Ama hangisini alırsan al ya. 10 yıl bakın arkadaşlar kanunen bu markaların hepsi 10 sene boyunca, ya bugün batsa dahi 10 sene boyunca parçaları getirtmek zorunda arkadaşlar. Eskisi gibi değil. İşte falanca bir marka vardı, geldi bir sene durdu motosikleti sattı gitti, öyle bir şey yok. Satıp gitse bile başka bir firmaya, atıyorum UKS markası. Battı abi, Benelli'ye o markayı bırakıp gidiyor. Benelli devralıyor, kanunen aktarmak zorunda. İşte Concord odası var, bunun kayyumu var vesairesi var. O büyük şirketler için geçerli. Küçük şirketler için denetim heyeti var, gidiyor. O markayı Benelli'ye veriyor. Belli bir kar karşılığında ya da ücretsiz veriyor. Benelli de onun 10 sene boyunca devam ettiriyor bir şekilde. Yani bunlar yani çözümsüz şeyler değil. Eskinin Truva markası gibi geldim, sattım, kaçtım, gittim değil arkadaşlar. Artık kanunlar farklı. Bunu da buradan söylemiş olalım arkadaşlar. Ya sürüş, ya gaz, böyle basayım gideyim, hızcılar, speedçiler, o top speed sürekli YouTube'a yazanlar, gel abi gel. Gel baba toplan, toplan şimdi hadi açıklıyorum. Ya geçen bir çok kıymetli bir dostum A101'e girdim. Abi ben hız seviyorum dedi ya. 125'lik bile olsa hız seviyorum. Hız sevmeyin arkadaşlar, ne yapıyorsunuz ya? Hız sevenler gelsin. Burada Vulkan S inanılmaz abi. Başka bir şey. Onu bir ayırıyorum. Şimdi Kawasaki ayırdım. Geldim Çin mallarına. Benda Dark Flag'de öyle bir yani güç var ki abi. Ya Benda Dark Flag beni çok şaşırttı. Ya yani hangisine örnek vereyim sana? Hep aynı olmasın. 900 cc Kawasaki Vulkan Onun gibi alıp götürmüyor. Ya bir Honda Shadow onun gibi alıp götürmüyor. Bir benim çift kafa BMW'm vardı arkadaşlar. 56 model. Yanlış hatırlamıyorum. Evet, 56 model çift kafa BMW'm vardı. Öyle bir güç, öyle bir tork yok. Bak hızlı demiyorum. Öyle bir tork yok. Beygiri de düşük olabilir şu anda. Size düşük geliyor gelebilir ama onda inanılmaz bir boxer motor, bir tork vardı mesela. Onu bile solladı. Onu bile solladı. Şu anda işte 650 cc bir Enduro'm var. Yani uçak yani 220 basıyor basarsan. Tabii ben 120 maksimum yani geçmiyorum, orası ayrı. Yani onun neredeyse torkuna, yani hızına ulaşamasa onun torkuna ulaşacak. Başka bir şey. Böyle yani 130'la giderken açıyorsun gazı, 130'la sırtını yapıştırıyor falan. Yani 150 ile basıyorsun hala ivme verecek arkada yani. Öyle bir şey. Makine farklı bir makine. Teknolojisi falan farklı bir teknoloji arkadaşlar. Hızcılar gelsin. Gel gel toplan toplan toplan. Şimdi benda rock ayırdık. Efsane hızlı. Benelli. Benelli 502 C bir cruiser bile değil benim gözümde. Yani yarış motosikletiyle cruiser arası bir şey. Güzel basıyor. Öyle çok efsane bir basış yok ama ya bunlara nazaran, bu ucuz motorlara nazaran fişek gibi gidiyor. Ondan sonra S400. S400 böyle basıyorum hemen fişek gibi gidiyorum bir motosiklet değil. Mesela Milano 250 bile ikinci viteste basıyorsun. Son devirde ıslak zeminde böyle giderken motosiklet arkayı kaydırıyor. S400 öyle değil. Belli bir mesela 70-80 km hızdan sonra sana gücü veriyor. Açılıyor gidiyor böyle. Artık onun kilosuyla alakalı bir sorun bu tabii ki. Sorun demeyelim de. Kilosuyla alakalı bir durum. Ama iyi gidiyor. Bunlara rağmen arkadaşlar burada benda tabii ki 250 cc klasmanda 30 beygirlik benda rock hepsinden daha hızlı. Daha böyle hani akıyor gidiyor anlamında çok hızlı, güçlü, titreşimi en az veren motosiklet de bu şu anda arkadaşlar. Meteor 350'de bile, Royal Enfield'de bile o titreşimi hissediyorsunuz. Peki arkadaşlar burada diyeceksiniz ki abi en spor, en genç işi makine, aynı zamanda da sorunsuz olsun ve bir tık da uygun fiyatlı olsun derseniz Milano 250 arkadaşlar. Musatti Milano 250'nin fiyatı çok yüksek. Bütün bu arkadaşlar fiyatları aşırı yüksek. Ben almam. Aşırı yüksek. Ben ne zaman alırım? İkinci el bir tane çok uygun işte hafiften de sıkışmış bir arkadaşım olursa atıyorum. Fiyatı çok uygun olursa alırım. En fazla öyle alırım. Yoksa bu rakamları vermem ya. Bu ne abi? Mercedes 1 milyon 200 lira şu anda yani. 2016 model C180 Mercedes yani. İnanılmaz bir araba yani. Araba yani. Hani konfor üstadı bir şey. Yani onun onda biri fiyatı olması gerekirken o Mercedes'in 5'te biri fiyatı bile değil neredeyse. İnanılmaz bir şey. Yani tepki göstermek istiyorum. Şimdi Çok yani böyle dar gidonuyla, tamam mı? Efendime söyleyeyim, o görüntüsündeki o şıklıkla, o kısa şaseyle vesaire buradaki işte en spor motosiklette Milano S 250'dir. Uzun yola en gelmeyecek motosikletler. Ya uzun yola burada en gelecek motosikletleri söyleyeyim sana. Şimdi ilginç bir şekilde Renegade 250 uzun yola gelebilecek bir motosiklet. Meteor 350 hem Enduro'ya hem Safari'ye, tamam, hem Türkiye'yi gez hem uzun yola gelebilecek bir motosiklet. Burada QJ srv 550 ST. Eğer sen asfaltta böyle BMW GS gibi konforlu konforlu ben Türkiye seyahati yapacağım diyorsan QJ srv 550 ST. Al abi kenara koy. rks srv 700. Al kenara koy, onunla gez. Sen seyahat etmek, Vulkan S alacak paran yoksa al bunları, bunlarla seyahat et. Güzel motosiklet. Seyahat motoru abi. Konfor abidesi. Bak QJ srv. 130-140 konforlu bir şekilde gidersin. Tabii ki. Burada Kaizen. Konfor istiyorsan Kaizen'le seyahat et yani. Tamam mı? Şimdi diğer türlü ben sorun yaşamayın makinesi hangisidir? Burada ben sorun yaşamayın makinesi Meteor'dur, Renegade'dir, Bendarak'tır tabii ki arkadaşlar. Yani kendini ispatlayanlardan söylüyorum. Tamam mı? Değerli dostlar, başka hangi açılardan ele almam gerek bilemiyorum. Yetmez mi? Yani sanki birçok açıdan ele aldık gibi geldi bana. Ha, bir sıralamaya koy dersen şöyle, burada en iyi motosikletten en kötü motosikleti sıralamaya koy dersen onu yapmayayım arkadaşlar. Ya şunu YouTube'da mesaj olarak yazmayın lütfen yorumlara. Değerli dostlarım. Abi SRV'yi mi alayım, musatti Kaizen'i mi alayım? Karar veremedim. Ben orada git Kaizen'i al diye yazamam. Çünkü 30 sene sonrası toprak biliyorsun, mezar. Yani geçici bir hayat biliyorsun. Bunu ben sana çok anlattım, çok söyledim. Ve birbirimize karşı dürüst olmaktan başka bir seçeneği yok çünkü insanız. Dogmatik olan şeyler benim için daha kıymetli. Yani sonradan böyle işte oluşturulmuş falan, bozulmuş, yozlaşmış, kıymetsizleştirilmiş fikirlerden uzak durmaya elimden geleni yapıyorum, çalışıyorum. Sen de bunu yap, öneririm. Ben sana git Musatti al yazarsam orada RKS'den ekmek yiyen ustası, işte efendim orada çay getirin vesairesine kadar onun ekmeğini engellemiş olur. Ve bütün bu manevi şirket deniliyor değil mi? Manevi şirkette kapıyı temizleyen adamın bile hakkını almış olur.
O yüzden ben sana sadece anlatıyorum. Beni anlıyor musun? Kıymetli dostum. Benim yani tamam işte güzel yazıyorsun, eleştiriyorsun. Her eleştiriyi baş tacı yapıyorum ya biliyorsun. Kötü yazıyorsun <laughs> gene tamam diyorum. Yani kırmak istemiyorum hiçbirinizi. Hepiniz kıymetlisiniz. Tekenize taş değmesin. Lafı da çok uzattım kusura bakmayın. Ama olay bu yani. Anlatabiliyor muyum? Olay bu. Ben sana şunu al diyemem. Hakka girerim. Hakka girmek istemiyorum. Videonun sonuna doğru gene heyecanlandım. Bu işi seviyorum, bu hobiyi seviyorum. Bu güzel bir heyecan. Değerli dostlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın, tamam mı?